Sevgili sünnet annelerimiz, bugünkü sünnet kına setimizi Eymen için hazırladık. Hilal model incili sünnet kına setimiz çok güzel oldu. Annemiz için hazırladığımız gold taşlar ve inci detaylarla süslediğimiz anne tefimiz, misafirlerimiz için hazırladığımız hilal model isimli misafir tefleri, üzerlerine yazılar yazdık. Eymen'in halası, Eymen'in yengesi, Eymen'in teyzesi ve Eymen'in ablası. Sizler de bu şekilde yakınlarınız için özel yazılar yazdırabilirsiniz. Onlara yıllarca saklayacağı hatıralar hediye edebilirsiniz. L E D ışıklı mumlarımız ışıl ışıl çok güzel oldular. Konseptimize gerçekten güzel bir parıltı kattı. Ve yine sünnet çocuğumuz için hazırladığımız çok güzel bir ayrıntı, isimli takı kurdelesi. Diğer misafirlerimiz için de hazırladığımız hilal model teflerimiz ve konseptimize uygun olarak hazırladığımız gold taşlarla süslediğimiz kına tepsimiz ve taç model takı yastığımız çok şık oldu. Kadife olarak hazırlıyoruz. Yıllarca hatıra olarak da saklayabilirsiniz. Ve konseptimizi yine taç model omuz örtüsüyle tamamladık. Sizler de kendi seçtiğiniz ürünlerden kendi özel setinizi oluşturabilirsiniz.